Hangi hayvan kusma refleksi gösteremez? A. Kuş, B. Kedi, C. Fare.
Kedinin gösterdiğine eminim. Kuş, yani ortaokuldan kalan bilgilerimle bir kursak var herhalde kanatlı değil mi? Ee, şey, e, evet, sülüngiller mi deniyordu kuş ku- kuşlara? Kursak var, kusuyor mu? Ha, çocukları yavrularını beslemek için kusuyorlardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam belgesellerden hatırladığım kadarıyla. Fare kusar mı? Memeli fare. Biz de memeliyiz, kusabiliyoruz. Fare kusabilir mi? İşte kedi de memeli, fare de memeli. Mem- e, memelilerin genel bir refleksi mi kusmak?
İsterseniz jokerinizi kullanın.
Evet, evet. Onu biraz daha düşüneyim. Ee, kuş, kedi, fare. Jokerimizi kullanalım. Kullanalım.
Peki. Hocam ne dersiniz? Hangi şıkkı elersiniz?
Valla benim evde bir muhabbet kuşu var. Hayatımıza tamamen hakim oldu. Ona bir şey olacak diye de ödümüz kopuyor. Arada da o kusma refleksi gösteriyor. O zaman biz panik halinde bütün tanıdıkları arıyoruz. Bunun böyle bir tavrı var, biz ne yapacağız diye. Şükür ki bir şey olmadı şu zamana kadar. Ben A şıkkını eliyorum.
Evet, kuş gitti. Sizin o hatırladığınız hadise demek ki kusmakmış.
Kusma refleksiymiş kuşların.
Yapabiliyorlarmış.
O zaman ee, C şıkkı fare diyorum. Ee, onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım. Hatta kediler
Mantığım da doğruymuş.